Bugün Kaliforniya'da hatırlandıkça tüyleri hala ürperten bu dava, yıllardır gizemini koruyor. Peki, Keddie cinayetlerinde neler yaşandı? on dört yaşındaki küçük kızın, dört odalı mütevazı kabine döndüğünde gördükleri Amerika suç tarihinin hatırlanan en korkunç olaylarından biriydi. Kabin yirmi sekizde annesi Glenna Sue Sharp, küçük erkek kardeşi John ve lise arkadaşı Dana Wingate'in cesetlerini bulmuştu. Üçü elektrik bandı ile bağlanmış, bıçaklanmış, boğulmuş veya dövülmüştü. Ancak Sheila'nın on iki yaşındaki kız kardeşi Tina Sharp hiçbir yerde bulunamadı. Bitişik yatak odasındaki Ricky ve Greg Sharp ile arkadaşları ve komşuları olan on iki yaşındaki Justin Smart herhangi bir zarar görmemiş olarak bulundu. Görünüşe göre, öte odalarındaki korkunç cinayet yaşanırken onlar uyuyorlardı. Sharp ailesi kabine taşınalı yalnızca bir yıl olmuştu. Sue kocasından yeni boşanarak, çocukları da alıp Kuzey Kaliforniya'daki Keddie'ye getirmişti. otuz altı yaşındaki Sue, on beş yaşındaki oğlu John, on dört yaşındaki kızı Sheila, on iki yaşındaki kızı Tina ve on yaşındaki Rick ve beş yaşındaki Greg. Keddie tatil beldesindeki komşularıyla da araları gayet iyiydi. Cinayetlerin yaşanmasından önceki gece, Sheila sokağın aşağısındaki bir arkadaşının evinde kalmıştı. John ve on yedi yaşındaki arkadaşı Dana ise bir parti için yakındaki bir Quincy kasabasına otostop çekerek gitmiş ve akşamında geri dönmüştü. Tina ise evde bekleyen kardeşleri ve annesine gitmeden önce kız kardeşine uğramıştı. Sheila ertesi sabah arkadaşının evinden erkenden döndüğünde annesini, erkek kardeşini ve arkadaşını oturma odasının zemininde kanlar içinde buldu. Cinayetler oldukça şiddetli gerçekleştirilmişti. Müfettişler ise Sheila'nın ailesini bulmasından yaklaşık bir saat sonra çağrıldı. Vekil Hank Clement olay yerine ilk gelen kişiydi ve her yerde kan olduğunu aktardı. Duvarlarda, kurbanların ayakkabılarının alt kısımlarında, Sue'nun çıplak ayaklarında, Tina'nın odasındaki yatak takımlarında, mobilyalarda, tavanda, kapılarda, kanın yayılmış olması sebebiyle kurbanların öldürüldükleri mevkilerden taşındığı ve yeniden yerleştirilmiş oldukları ihtimali üzerinde duruldu. on beş yaşındaki John ön kapıya en yakın konumlanmış, yüzü yukarıda, elleri kanla kaplı ve tıbbi bir bantla bağlıydı. Arkadaşı Dana karnının üstünde yerde yatıyordu ve başı sanki keskin bir cisimle vurulmuş gibi hasar görmüştü. Ayak bilekleri, ikisinin birbirine bağlanması için John'un ayak bileklerine de sarılan aynı elektrik teliyle bağlıydı. Sheila'nın annesi ise kısmen bir battaniye ile örtülmüştü. Ancak bu korkunç yaraları gizlemek için yeterli değildi. Çarpışmaya bağlı olarak yaraları vardı ve onun da John gibi boğazı kesilmişti. Dördüncü kurban Tina'nın kayıp olduğunu polisler saatler sonra fark etti. Tina Sharp'ın kayıp olduğunun fark edilmesiyle F B I olay yerine geldi.
Belirli bir sebebi olmayan bir vaka çözülmesi en zor olandır, şeklinde açıklama geldi. Dedektifler arka merdivenlerdeki trabzandan tanımlanamayan bir parmak izi bulmasına rağmen eve zorla giriş olduğunu belirtmedi. Kabinin telefonu açık bırakılmış, tüm ışıklar ve perdeler kapatılmıştı. Şaşırtıcı kısmı ise küçük üç oğlana dokunulmamıştı. Üç çocuk başta uyuduklarını iddia etseler de, Ricky ve Greg'in arkadaşı Justin Smart daha sonra Sue'yi o gece evde iki adamla gördüğünü söyledi. Birinin bıyıklı ve uzun saçlı, diğerinin ise kısa saçlı olduğu fakat her ikisinin de gözlüklü ve temiz tıraşlı olduğu bildirildi. Adamlardan birinin çekici vardı. Justin daha sonra John ve Dana'nın eve girdiklerini ve erkeklerle şiddetli bir kavgaya neden olarak tartışmaya başladıklarını bildirdi. Ardından Tina'nın adamlardan biri tarafından kabinin arka kapısından çıkarıldığı iddia edildi. İddialara göre olay yerinde çok sayıda potansiyel kanıt toplandı, fakat ön D N A testi olduğu için çok az yararlı bilgi bulundu. Şerif Thomas daha sonra Sacramento Adalet Bakanlığı'nı aradı. Bu da organize suç birimlerinden iki özel ajanın gönderilmesiyle sonuçlandı. İlk iki baş şüpheli Justin Smart'ın babası ve Sharp'ın komşuları Martin Smart ve bölgedeki organize suçla bağlantıları olduğu bilinen eski mahkum John Bob Budebe'ydi. İkilinin barda takım elbise ve kravat giyinmiş olduğu ve tuhaf davranışlar sergilediği aktarıldı. Martin Smart daha sonra polise, keşfedilen kanıtla eşleşen bir çekici olduğunu ve ayrıca çekicinin cinayetlerden kısa bir süre önce kaybolduğunu söyledi. O yılın ilerleyen vakitlerinde Keddie genel mağazasının dışındaki bir çöp tenekesinde bir bıçak bulundu. Yetkililer bunun da suçlarla bağlantılı olduğuna inanıyordu. Tina ise Keddie cinayetlerinden üç yıl sonra bulundu. Bir adam, Plumas ilçesindeki Keddie'ye yaklaşık otuz mil uzaklıktaki bitişik Butte ilçesinde bir insan kafatası keşfetti. Dedektifler ayrıca bu kalıntıların yakınında bir çocuk battaniyesi, mavi bir naylon ceket, arka cebi eksik olan bir kot pantolon ve boş bir cerrahi bant buldu. Bunların bulunmasıyla on bir veya on iki Nisan bin dokuz yüz seksen bir'de işlenen Keddie cinayetleri dörde katlanmış oldu. Butte County Şerif Departmanı kimliği belirsiz bir çağrıdan gelen soruyla şaşkınlığa uğradı.
Hello, I was uh, watching the news, and they were talking about this uh, skull they found up at Feather Falls. They asked for any help. And um, I was just wondering if you thought of uh, the uh, murder up in Keddie, up in Plumas County a couple years ago, where a twelve-year-old girl.
Bu esnada Şerif Thomas soruşturmadan istifa etmiş ve onun yerine Sacramento Dodge'da işe başlamıştı. Sheila Sharp ise bana şüphelilerin şehir dışına çıkmaları söylendiği bilgisi geldi. Bu yüzden bana göre bu örtbas edilmeye çalışıldığı anlamına geliyor, şeklinde açıklama yaptı. Sharp'ların evi iki bin dört yılında yıkıldı. Tuhaftır ki Tina ile ilgili gelen isimsiz ihbar kaseti, Plumas County Şerif Departmanı tarafından yeni müfettiş Plumas Şerif Greg Hackwood ve özel müfettiş Mike Gamberg ile dava yeniden açılıncaya kadar Plumas County Şerif Departmanı tarafından dokunulmamış ve dava dosyalarında mühürlenmiş olarak bulundu. iki bin on altı yılında Gamberg, Keddie'de kurumuş bir gölette cinayet silahlarından biri olduğu düşünülen bir çekiç buldu. Üstüne Martin'in eşi ve Justin'in annesi olan Marilyn Smart'ın cinayetin keşfedildiği gün kocasını terk ettiği ortaya çıktı. Marilyn daha sonra Plumas County Şerif Departmanı'na kocasının kendine yazıp imzalayarak yolladığı bir mektubu verdi. Mektupta şöyle yazıyordu: Aşkının bedelini ödedim ve şimdi bunu dört kişinin canıyla satın aldım. Şimdi bana ilişkimizin bittiğini söylüyorsun. Başka ne istiyorsun? Ancak bu mektup bir itiraf olarak değerlendirilmedi ve takibi yapılmadı. Marilyn, iki bin sekiz yılında bir belgeselde suçluların kocası ve arkadaşı bu olduğunu düşündüğünü söylemesine rağmen Şerif Doug Thomas buna karşı çıktı ve Martin'in yalan makinesi testini başarıyla geçtiğini belirtti. Ardından Martin'in bu şerif ile yakınlığı doğrulandı. iki bin on altıda Gamberg, Reno Veterans Administration'da bir danışmanla görüştü. Anonim danışman, bin dokuz yüz seksen bir yılının Mayıs ayında Martin Smart'ın cinayeti itiraf ettiğini söyledi. Danışmana, kadını ve kızını öldürdüğünü fakat oğlanlarla hiçbir ilgisinin olmadığını söylemiş. bin dokuz yüz seksen birde bu itiraf konusunda uyarıldığında, bunu kulaktan dolma bilgi olarak reddetmiş. Keddie cinayetleri davası hala ilk günkü gizemini koruyor.